Merhabalar, şu anda Yenişehir Koyunhisar'dayız. Bilmeyenler için aktarayım. Bursa'mızın havaalanı Yenişehir'de bulunmaktadır ve merkeze sadece 30 dakika uzaklıktadır. Biz buraya gelmeden önce Balat'tan da bir ölçüm yaptık. 38 dakika verdi navigasyon ama 30-32 dakika içerisinde otobandan direkt olarak buraya bağlandık. Burada 8 villadan oluşan çok hoş, nezih bir sitemiz var. Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz bahçe 8 villadan birinin bahçesi. Villalarımız bahçelerin taş duvarları örülü, peyzajları hazır, güvenlik sistemleriyle taşınmaya hazır bir projedeyiz. Sizleri villa turumuza davet ediyoruz. Villalarımızın alt katında 2 adet direkt bahçeye açılan odamız ve bir adet de banyo tuvaletimiz bulunmakta. Şu anda villamızın ana girişinde bulunmaktayız. Hemen sol tarafında 2 tane yatak odası, banyo tuvaletimiz bulunuyor. Burada terasımıza ve alt katımıza inen kapılarımız ve hemen arkamda da yaşam alanımızı, salonumuzu ve mutfağımızı göreceksiniz. Ve tabii ki muhteşem önü kesilmeyecek manzaramız. Şimdi hep birlikte terasımızı gezelim.
Hemen arkamda Bursa ana yolumuzu görüyoruz. Yenişehir ile Bursa'yı birbirine bağlayan yolumuz, arkasında bir çam ormanı ve sol tarafında da Bursa Havaalanı. Hızlı tren hemen sağ taraftan geçmekte. Kamerayla da şu anda orada oluşturulan viyadükleri, köprüleri görebilirsiniz.